Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın. Eda ve Serkan masum bir uykunun kollarındayken Selin ve Deniz'le yakalanırlar. Selin'in ne olursa olsun Serkan'dan vazgeçmeye niyeti yoktur. Serkan o geceden sonra Eda ile ilgili duygularını sorgulamaya başlar. Eda ise her şeye rağmen aşkı için pes etmeyip oyun devam eder. Serkan Eda'yı giden kalbine güvenmeyi seçip aklındaki soruları ona gitmeye karar verir. Peki bu gidiş Serkan'a Eda'yı hatırlatacak mıdır arkadaşlar? Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım benim.